Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah iğneden tığa çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimizin aynısının iğne oyasında da modeli var. Ben onu inşallah tığ oyasında sizlere anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Yazmam Cenk marka Çağla Yeşil hanımlar. Kod numarası yüz doksan sekiz numara e, kod numarası vardır. İpimizde altın başak alırsanız, yabalı alırsanız yine yüz doksan sekiz numaralı kod numarası da ip almanız gerekiyor. Ben yanında yine yabalının krem rengi ipini kullandım. İçinde numarası gitmiş, kremin numarasını bilmiyorum hanımlar ama şöyle gördüğünüz gibi krem rengi, çok tatlı bir krem rengine sahip olan rengimi modelimde kullanacağım. E, tığımda yirmi bir numaralı turp tığı kullanacağım. Yazmamızın tığlamasını şöyle göstereyim arkadaşlar. İki zincirle yazmamızın tığlamasını bu şekilde hazırladık. Modelimizi de ben e, ilk tabii ki başlangıç yaptım. Deneme aşamalarını yaptım ve sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hanımlar, modelin aynı iğne oyası da var. Bu da tığ oyası. E, umarım sizlere anlatabilirim. İnşallah sizler de beğenerek ve severek modeli uygular ve yaparsınız inşallah. E, modelimiz e, tığlamayı saymazsak hanımlar bir, iki, üç seferde tamamlanan bir model. Ama örmesi keyifli. Ben keyif alarak hazırladığım bu kısmını diyebilirim. Şimdi hemen sizlere daha fazla bekletmeden modelimin anlatımına geçmek istiyorum inşallah. E, modelimi örmüş olduğum yerden değil baştan başlayacağım hanımlar. Çünkü kafanız karışsın istemiyorum. E, hemen şöyle bir ipimizi aldık ve tığımıza şu şekilde sabitledim. Bir tur çevirdim. Bir zincir çektim. Hemen başlayacak olduğum yerden sizlere modelimi başlıyorum. Şöyle minüstüsüz başlayacak olduğum noktadan bu şekilde giriş yaptım. üç zincir çektim. Yanındaki tığ battıdan giriş yaptım. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle kapattım ki tığlama çok e, kaba olmaması için. üç zincir çektim. Burada yine bu şekilde hazırlıyorum. üç zincir çektim. Yanındakinden de bu şekilde battım. Şimdi bir zincir çekiyorum burada. Bir milüsta aldım. Yanındaki tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, birazcık uzattım. Sonra iki, sonra iki. Şöyle bir ilmek oluşturdum. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Bu yapmış olduğum ilmeğin içinden batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine buradan batıyorum. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Buradan yine aynı yerden buraya beş tane bu şekilde on zincir çekerek e, ilmekler oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on zincir çektim. Buradan yine aynı yerden batıyorum. Kaç tane olmuş? dört tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on zincir çektim. Yine aynı yerden bu şekilde dört, beş tane on zincir çekerek ilmekleri oluşturdum. Hemen dibindeki tığ battı içinden bu şekilde giriş yaptım. Kaydırma yöntemiyle yine bunu kapattım. Dibi kaba olsun istemiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki tığ battıdan giriş yaptım, kapattım. üç zincir çektim. Yanındaki tığ battıdan giriş yaptım, kapattım. üç zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battıdan giriş yaptım. Şöyle tekrar ilmek alıp çekmiyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kapatıyorum hanımlar. O zaman e, alt kısmı çok kaba olmamış oluyor. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki tığ battıdan giriş yaptım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Arada beş tane tığlama atlıyoruz. Şimdi beş tane oldu hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş tane tığlamamızı tamamladıktan sonra bir pardon bir zincir çekiyorum burada. Sıkı bir zincir çekelim. Bir mil üstü alalım. Hemen sıradaki tığ battıdan giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki, bir e, ilmek oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, on zincir çektim. Buradan ilmeğin içine batarak on zincir çekiyorum. beş tane bu şekilde burada pipirikleri hazırlayacağım. üç, dört, beş, on zincir çektim. Bakın hazırladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Hazırladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim hanımlar. Kaç tane olmuş? beş tane olmuş. beş tane bu şekilde hazırladıktan sonra bakın şu ilmeği ilk başlamış olduğum ilmeğin içinden giriş yaptım. Bunu buraya bu şekilde sabitledim. üç zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıdan giriş yapıp kaydırıp kapatıyorum. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısına battım. Kaydırıp kapattım. İlk sıramız bu şekilde hanımlar. İlk sıra bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi hemen ikinci sıramızı yaparken de krem rengi olan ipimi kullanacağım. Krem rengi ipimi de hemen elime alıyorum. Bir tur döndürdüm. Bir zincirde çektim. Başlıyorum. Şimdi hanımlar <clears throat> krem rengimizi elimize aldık. İstediğiniz renklerle kombinleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kombinledim. Bakın yapmış olduğum ilmeğin şuradaki ilk ilmeğin içinden giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakinden giriş yaptım. üç zincir çektim. Sıradaki ilmeklerin içinden giriş yapıyorum. üç zincir çekiyorum. beş tane ilmeğin içinden de bu şekilde giriş yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum yine.
Şu aradakinden batıyorum. üç zincir çektim. Aradakinden üç zincir çektim. Böyle hepsinin arasından battım. üç zincir çektim. Sondakinin de arasından bu şekilde batmış oldum. üç zincir çektim hanımlar. Şöyle döndürdüm. İlk buradaki aradan batıyorum. üç zincir çektim. Diğerinden. üç zincir çektim. Diğerinden. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle tekrar geri döndürdüm. Şuradaki bakın şu dipte olanları hiç ellemiyorum. Onların içinden batmıyorum. üç zincir çektim, geri döndürdüm. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bu şekilde gittikçe ilmekler burada sayı azalıyor. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle döndürdüm. Bu aradan bu şekilde battım hanımlar, tamam olmuş oldu. Telefonum da sürekli çalıyor bu arada. O yüzden onu kapatmak zorunda kalıyorum. Şimdi buradan bunu e, tamamladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Bakın buradaki bu kayayı tamamladıktan sonra on iki tane zincirimi çektim. Geldim şuradaki ikinci şeyi yapıyoruz şimdi. Bakın bu şekilde aralıklar. bir, iki, üç zincir çektim. Bundan batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bu aradan battım. üç zincir çektim yanındakinden. üç zincir çektim yanındakinden. Bu şekilde burayı da hazırlıyoruz şimdi. üç zincir çekiyorum, geri döndürüyorum. Bakın üçer zincir çekiyoruz. Hepsinin arasından yine bu şekilde batıyorum. üç zincirimizi çektik. Şöyle döndürüyoruz. Aradan batıyoruz. üç zincir çektim, battım. bir, iki, üç zincir çektim hanımlar. Şöyle döndürdüm. bir, iki, üç zincir çektim. Gitgide bakın sonra tek ilmeğe düşüyor. Gittikçe tek ilmeğe düşmüş oluyor. üç zincir çektim ve son ilmeğimizi de bu şekilde yaptık. Bura tamam olmuş oldu. Sonra ben şimdi burada iki şey üzerinde gösterdiğim için bu böyle bu şekilde dursun hanımlar. Ee, diğer bağlantı hani ilerledikçe bağlantıyı nasıl yapıldığını gördük zaten, o şekilde ilerliyor. Çok da şık olan bir model. Kesinlikle denemelisiniz. İğne oyası havasında diyebilirim. Şimdi hemen son kısmına geçiş yapalım.
Son kısmına geçerken yine aynı yazmamızın ana rengini kullanıyorum. Geldik hanımlar. Bakın şuradan şu ilmeğin arasından batıyorum. Bakın buradaki ilmeğin ara yerden başlamış olduğum ara yerden başlıyorum. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi buradaki ilmeğin içinden batalım ilk olduğu için. Bir zincir çekiyorum ve diğer aradan. Bakın aralarından batıyorum. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi şu ay şöyle aralıyorum. Bakın buradan araladım ve kapattım. Bir pipirik oluşturdum. Bir zincir çekiyorum sıradakinden. dört tane zincir, şey pardon beş zincir çektim. beş veya dört çekebilirsiniz. İstek ve arzunuza bağlı, göz zevkinize bağlı. Ve hepsini içinden giriyorum. Burada e, dört tane pimpirik olmuş oluyor. Bakın bu şekilde kenar kısmında dört pimpiriğimiz olmuş oldu. Bir zincir çekiyoruz aralarda. Bir zincirimi çektim ve geldim şuradaki zincir halkasının içine şimdi hanımlar iki pimpirikle zincir halkasının içine dokuz tane pimpirik yapacağız. iki zincirle ama üç zincirle kaba duruyor. iki zincirle yapalım. iki zincir çektim. Bakın iki zincir çekerek buradaki zincir halkasını dolduruyoruz. iki çekiyoruz, dolduruyoruz. iki çekiyoruz, dolduruyoruz. Şimdi hemen sayalım kaç tane olmuş. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane olmuş. dokuz tane buradaki zincir halkamızı doldurduktan sonra hanımlar şunanın yine içinden bu şekilde giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle arasından batıyorum. Burayı pimpirik oluşturdum. Bir zincir çektim. Şu aradan, ikinci aradan hemen batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve aradan pipirik yapıyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki aradan bu şekilde giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve buradan bunu tamamlamış oldum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok sıralı bir model. İğne oyasını da anımsatan bir model. Umarım sizlere anlatabildim. Çok da sık olmayı kaldırmaz hanımlar bu. Bu seyreklik çok iyi olduğunu düşünüyorum. E, zaten eliniz çok sıkı ise benden sık düşecektir. Benim elim çok sıkı değil. İki zincirle mesela zeminleri hazırladım ama elim çok sıkı değil. Sizin eliniz sıksa zaten model ister istemez daha sık düşecektir. Modelin bu şekilde ütüsü çok kolay. Duruşu da iğne oyası zarifliğinde bir oya hanımlar. Şöyle tekrar ütülü halimize de bakalım.
Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Sizlerin yorumları ve beğenileri bizler için çok kıymetli. Modellerimin yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Ee, bir de şuna de diyeyim bak arkadaşlar. Burada kaydırma yöntemiyle kapatmasaydım daha kaba olurdu şuradaki zemin. Kaydırma yöntemiyle kapattığım için hiç kaba durmuyor gördüğünüz gibi alt zemini şurası. O şekilde kaydırma yöntemiyle yaparsanız bu tarz ikinci kez bir zürafa yaptığınız oyalara daha kibar duracaktır. Ee, beğeni ve yorumlarınızla desteklerinize talibim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.